Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken e, Kuvayi Milliye'nin doğuş noktası Balıkesir'in Havran'dayız şu anda. Onur Bey yanımızda, ailenin bir bireyi İsmailoğlu Tel Çit. Şimdi burası hem imalathane hem uygulama ekipleri var. Bakalım bize hizmetlerinden neler bahsedecek kendisi. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Onur Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Benim ismim Mustafa Onur Kulak. Yaklaşık on yıldır bu sektördeyim. on yıldır inşaat malzemesi ve tel çit üzerine hizmet vermekteyiz Körfez bölgemize.
Siz bu bölgede ilki mi yaptınız bu sektörde özellikle?
Tel örgüde özellikle evet, yani Havran bölgesi olarak konuşmak gerekirse ilki biz başlattık. Daha sonrasında diğer arkadaşlarımız da bu sektörde devam etmeye başladılar.
Evet. Yapı market devam ediyor.
Yapı market tabii ki de devam etmekte.
İnşaat sektöründe de hizmet ediyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi bu işi konuşalım teknik olarak.
Tabii ki.
Makinenizi kurdunuz, parkuru.
Evet.
Şimdi ne tarz e, böyle şeyler, tel çit işleri yapıyorsunuz?
Şimdi tel çitle ilgili aklınıza ne geliyorsa bunları yapıyoruz. Panel çit, çim çit, jiletli tel, dikenli tel, kafes. Gördüğünüz gibi üretmiş olduğumuz kendi imalatımız olan kafes tel örgü sistemlerinin hepsini uyguluyoruz.
Hı hı.
Yani bunların montajını da yapıyoruz.
Nasıl oluyor? Mesela ben size ulaştım. Örnek bir fabrikamız var.
Evet.
Etrafını çevireceğiz.
Öncelikli olarak ücretsiz bir şekilde gelip keşif yapıyoruz. Arazinin durumuna bakıyoruz. Ee, hangi yolları izlememiz gerektiğine, yani nasıl çalışmamız, he, neler kullanabiliriz, neler, neler yapabiliriz, bununla ilgili bir göz önünde bulundurup araştırmalar yapıyoruz.
Ne kullanacağız? Nasıl bir prensip yapacağız orada?
Daha sonrasında gelip işlemimizi en güzel şekilde, en kaliteli bir biçimde uyguluyoruz.
Ham malzemeyi nereden alıyorsunuz?
Ham malzemeyi değişiyor. İstanbul oluyor, İzmir oluyor, Çorum'dan gelen malzemelerimiz var. Yani Türkiye'nin birçok iliyle birlikte çalışıyoruz.
Sizde standart mı ebatlar yoksa değişebiliyor mu?
Yok, her telin, her e, örmek istediğimiz uygulamanın ebatları, göz aralıkları, kalınlıkları hepsinin farklı.
Yapılacak uygulamanın alan.
Bunu müşterinin tercihine göre bırakıyoruz.
Evet.
Onlar nasıl isterse bunları öyle yapıyoruz.
Talebe, arz talebe göre ilerliyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki de iki metreye kadar yükseklik örebiliyoruz.
En yüksek ne yapıyor makineniz? Güzel. Peki. Ne garanti veriyorsunuz yaptığınız işlere?
Yani yaptığımız işlerin her zaman arkasındayız.
Uygulama işleriniz özellikle.
Herhangi bir problem vesaire olduğunda bizi rahatlıkla arayabilirler. Hemen elimizden gelen bir şey varsa zaten telafi ederiz.
Hızlıca cevap veriyorsunuz.
Bizden kaynaklanan bir şeyse zaten ücret bile talep etmiyoruz.
Tamam. Sizde renk olayları var mı artık?
Renk olayları olarak P V C tellerimiz var. Hmm. Yeşil.
Evet.
Onları kullanıyoruz.
Bunlar biraz daha şöyle güzel estetik görüntüsü iyi olan mekanlara gidiyor herhalde, değil mi?
Evet, evet. Onlar genellikle panel çit, çim çit, bu tarz şeyler daha hoş ve kibar durduğu için o tarz yerlerde onları kullanıyoruz.
Resmi kurumlar veya firmalar sizden talepte bulunuyor mu?
Tabii ki de, tabii ki de hepsiyle hizmet halindeyiz.
Yapabiliyor musunuz?
Hepsiyle çalışıyoruz. Hepsine yardımcı olmaya çaba gösteriyoruz.
Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor?
Yani hizmet ağımız Edremit Körfezi bölgesinde Ayvalık, Burhaniye, işte Altınoluk, e, ne bileyim Küçükkuyu'ya kadar, Çanakkale bölgesine kadar uzanıyoruz. Buradan İvrindi, Balıkesir merkez, her yere gidiyoruz.
Ha, onu diyecektim. Evet. Yani bu taraf İzmir, Çanakkale, Balıkesir.
Tabii ki de buradan İzmir'e, buradan Çanakkale, yine buradan da Çanakkale, Kalkım, Yenice o tarafa kadar hizmetimiz mevcuttur.
Evet, evet. Güzel. Sektörel bazda iki bin yirmi dört ve sonrası için hedef beklentiniz neler?
Ya hedef beklentilerimiz, bir beklentimiz yok işin açıkçası, öyle söyleyelim. İşlerimiz iyi, güzel çalışıyoruz. Daha da iyi olmasını temenni ediyoruz. Hayırlısı diyelim.
Peki, işinize tabii yatırım devam edecek.
Tabii ki de, tabii ki de.
Kalitenizi, kapasitenizi arttırmak adına elinizden gelen gayreti de herhalde göstereceksiniz.
Tabii ki de. Evet.
Kaç kişilik bir ekibiniz var uygulama?
Uygulama olarak beş kişilik bir ekibimiz var. Bugün yağışlı olduğu için hava.
Evet.
Bazı arkadaşlarımız gelmedi. Diğer arkadaşlarımız buradalar.
Hava şartları uygun oldukça sahada ekiplerimiz sürekli çalışıyor.
Evet. Evet.
Özel ürünler de satıyorsunuz değil mi? Mesela beton astarı demişsiniz.
Tabii ki de beton, brüt astarları, yani inşaat malzemesi üzerine kaba malzeme olarak aklınıza ne geliyorsa hepsini yapıyoruz.
Evet. Siz beton dökümü var mı sizde yoksa bunu ekleyecek misiniz?
Beton dökümünü hazır beton, yani beton direkt imalatına başlayacağız.
Evet.
Yani hedefimiz bunu yaklaşık bir Nisan sonu, Mayıs başı gibi planlıyoruz ki şu anki hava durumları pek de buna elverişli değil.
Evet. Baharın başı, baharın başlangıcında düşünüyorsunuz.
Evet, hayırlısıyla yani kalıplarımız vesaire bunlar hazırlanıyor.
Peki. Güzel, güzel.
Bunları yapacağız.
Peki. Şimdi sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz bir teşekkürünüzle?
Yani bizi tercih ettikleri için her zaman teşekkür ederiz. Yani bu sektörde bir numarayız. En iyisiyiz. Kalitenin kendisiyiz. Öyle söyleyebilirim.
Tamam, güzel. İddialıyız bu konuda. <laughs> Evet, evet.
Tabii ki de, tabii ki de her zaman işimizin de her zaman arkasındayız.
Ee, bu bölgede bu işi yapan ustalar var. Onlar da sizden mi destek alıyorlar?
Evet. Tabii ki de çoğuyla birlikte çalışıyoruz. Çoğu bizden malzeme alışverişi yapar. Hepsi de hemen hemen arkadaşımızdır. Devamlı görüştüğümüz dostlarımızdır.
Evet, herkes birbirini tanıdığı için.
Birbirimize yardımcı olmakla mükellefiz.
Güzel. Peki, ben size, ekibinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kazasız belasız iki bin yirmi dört yılı bereketli geçsin.
Amin inşallah.
İlerleyen zamanda inşallah farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.